Çok aradım ben sizi. Artık ulaşamayacağımızı düşünmeye başlayınca videonun altına yorum bırakalım dedi asistanım.
Ay. Ay öyle. Bize ulaşmak zordur. Tabii arayanlarımız çok oluyor. Albüm yapmak isteyenler falan. Ben de bizzat kendim şarkıcıyım. Dalgalandım da duruldum, koştum ardından yoruldum. Binlerce güzel, bu tarz söyleyebiliyorum. İsterseniz bir kuple bir ara size daha müsait bir zamanda icra ederim.
Çok güzelmiş. Menajeriniz gelmeyecek mi?
Menajer? Ha! <laughs> Siz Fuat'tan bahsediyorsunuz ya. Yok yok yok, hayır. Fuat bizim menajerimiz değil, o bizim bir tanıdığımız yani. Siz tabii videonun altına böyle yorumlar yazınca o da merak etmiş. Acaba böyle gerçek midir?
Tepsiyle bırak.
Neyse ne yani. Aslında şöyle bir şey. Gülizar'la biz kendi kendimizi temsil etmekteyiz. Öyle değil mi Gülizar?
Hı hı, evet.
Videonuzu o kadar çok izledim ki. Ne yalan söyleyeyim artık umudu kesmiştim yani. Buluşamayacağımızı sanıyordum.
Aa, <laughs> hiç, yani siz beni bulmadan demek yaşamam, öğrenmem gereken şeyler varmış. <laughs> Hayatın böyle sihirli zamanları olur ya bazen. Tabii yaşamadan anlayamazsınız.
Bak.
Bu güzel sözlerden artık bir parça yaparsın ha Gülizar.
<laughs> Yani bir şey diyeceğim. Yani övmek gibi olmasın ama bizim 3 albüme sığacak kadar parçamız vardır. Yeni bir şarkıyı şu an düşünmüyoruz.
Aslında biz şöyle karşılıklı konuşup anlatsak daha iyi olmaz mı?
Biz. Bu insanları tanımadan beni de tanıyamazsınız. Fettah benim ortağım, <clears throat> Suzi de benim annem. Eğer ki hayır yok derseniz iyi günler diler çıkarız.
Ha, hayır hayır, yanlış anladın. Öyle demek istemedim.
Ne demek istediniz? Dinliyoruz.
Bak Gülizar, seninle hemen bir anlaşma yapmak istiyorum. Hedeflerimiz çok büyük olacak. Yıllarca birlikte çalışacağız seninle ve sen sözümden hiç çıkmayacaksın. Onun için şu parçaları bizim arkadaşlara bir ver. Bizim orkestra bir çalsın. Sonra yarın stüdyoda bir provaya girelim. Müzik dersleri de önemli tabii. Şan, solfej vesaire. Eksiklerimizi tamamlayalım, değil mi?
<laughs> Ay adam Şerif'ten beter çıktı. Kızın tapusunu da alacak Zahir.
<clears throat> Peki biz ne zaman yapacağız bu anlaşmayı? Ben şarkılarımı güvence altına almadan kimselere vermem. Ne malum çalmayacağınız?
Şimdi çalmayacağınız, araklayacağınız anlamında söyleyeceğim. Yani onu söylemek istedi çalmayacağınız derken.
Anladım, anladım. Güzel.
Yetenekli olduğun kadar akıllısın da. Sevdim bunu. Peki. Başlamak için kaç lira istiyorsun?
10.
Milyon mu?
10.000. Var mı o kadar paranız? Hemen böyle trink diye verebilir misiniz? Böyle nakit hemen vermezseniz Gülizar ve ekibi gider.
Teksoy, kardeşim ne olur bir dakika ya. Şu bu halimle kaçacak değilim ya. Ablasının gülleri ne olur ya. Kim bilir bir daha görüş gün ne zaman ha?
Kardeş, annem mi?
Anneannesiyim.
Bir dakikanız var. Hadi çabuk. Komutan görmeden.
Eyvallah.
Aslanım benim sağ ol, sağ ol. Lan Teksoy. Nerede görüntüler? Ben kodesi boyladım lan. Hakim bakmadı bile. Tutuklu yargılanmasaydı kapattı dosyayı.
Yolda yavrum ya. Bitireceğim ben o Gülizar'ı. Bak sen hiç merak etme. Şu görüntüler elime bir geçsin. Kurtaracağım seni.
Bana bak. Asıl Tuğrul mu ne? Sen onu hallet. Şikayetini geri alırsa daha az ceza alırmışım lan. Teksoy, şu işi hallet. Bak anam avradım olsun ortağım yapacağım lan seni.
Ne? Ne?
Lan yavaş lan.
Ne diyeyim? Kızım ben Tuğrul'a ne söyleyeyim, ne yapayım?
Lan ben kodesi boyladım diye balatalarımı sıyırdın lan üzüntüden. Ben mi öğreteceğim işini sana? Tehdit et, şantaj yap, darp et.
Tamam tamam. Ben de o, ben de. Tamam.
Hadi yeter bu kadar çabuk.
Teksoy, aslanım hallet şu işi.
Tamam.
Hallet şu işi göreyim seni.
Tamam yavrum ben de.
İşimize bakalım. Teksoy, tamam yavrum dur, dur. Teksoy, Teksoy.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.